Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi tarafından 1. sınıf öğrencileri için beyaz önlük giyme töreni düzenlendi.
Veterinerlik Fakültesi öğrencileri bugün düzenlenen törenle beyaz önlük giydi. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleşen program, saygı duruşunda bulunulması ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törene Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çimen, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Seyit Yıldız, Sivas Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanı Özcan Karataş, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haki Kara, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Törende konuşan Veterinerlik Fakültesi Dekanı Haki Kara, veterinerlik mesleğinin önemine değindi.
Çeşitli kaynaklarda, işte papirüsler, çeşitli yazılar, duvar yazılarında birçok kaynakta veterinerlik mesleği, baytarlık mesleği ile ilgili birçok kalıntılar, bulgularımız elde olsa da akademik hayata ya da akademik olarak bir fakülte olarak Osmanlı İmparatorluğu veya Türkiye'de 1842 yılında ilk kez askeri veteriner okulu olarak açılmış bulunmaktadır. Bizim fakültenin geçmişi oraya dayanmaktadır. Daha sonraki yıllarda da 1889 yılında Mülkiye Baytar Mektebi adı altında ilk sivil veteriner okulunun açıldığını görmekteyiz.
İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Seyit Yıldız ise konuşmasında hayvan sağlığının toplum sağlığını da etkilediğini belirterek şunları kaydetti.
Gelişen ve değişen dünyanın en önemli sorunlarından birisi yeterli ve güvenilir gıdaya erişebilmektir. Hayvan sağlığının doğrudan insan sağlığını etkilediği ve hayvansal ürünlerin insan sağlığındaki önemi tartışılamaz. Sağlıklı insan için sağlıklı gıda yaklaşımında hayvan sağlığı ve refahı, gıda güvenliği ve halk sağlığı konularında veteriner hekimlerinin önemli sorumlulukları bulunmaktadır.
Son olarak konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çimen ise öğrencilere tavsiyelerde bulunarak şunları kaydetti.
Yeni öğretim yılına başladınız. Beyaz önlük son yıllarda yaygınlaştı. Sağlık kurumu tabii diğer gruplarda yapabiliyor. İlk öğrencilik heyecanı sanıyorum bir noksanlık olarak konuşulmuştu. Bizim fakültede de öyle, tıbbiyede ve öğrencilere ve velilere ayrı bir hava verebiliyor. Bu bakımdan tebrik ediyorum hocalarımızı.
Tören fakülteye yeni başlayan 60 öğrenciye protokol üyeleri tarafından beyaz önlük giydirilmesiyle sona erdi.
Uzman